Ha? Oho, evet. Huhu. Ateş gücü diye buna derim işte ben. Ben Deniz... Oh, hayır, olamaz. Pekala, odaklan. Önce buharlı simiti, sonra da robot piranaları yen. Gözler ufka dikili halde.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Oh, sanırım birazdan ben... Oh, oh, büyük resim. Hop. No. Ah, işte. Ha. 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 Oh, oh, olamaz. Midem alev alev yanıyor.
Seni sersem ateş canavarı. Tıpkı muhteşem Membi gibi bu alet de ateşle besleniyor. O acınası halinle beni yenemezsin. Ve yakında buhar gücüyle çalışan piranaların bu modern canavarı yok edecek. SS Membi'nin tekrar bu sulara hakim olmasını sağlayacak.
Ah, pekala. Onu doğrudan bir saldırıyla yenemeyeceğim belli ve midem bulanmadan ona odaklanamayacağım. Ufuğa bak. Ufuğa bakmam gerekiyor. Bir saniye. Membi, piranalar, ateş, uzaylı kusmuğu. İşte bu. Buharlı Smith'in motivasyonunu ona karşı kullanabilirim.
Bu kadar çene çalmak yeter. Ne zaman pes edeceğini bilmiyorsun değil mi?
Hayır.
Ben? Nereye gidiyorsun? Buharlı simit işte şu tarafta.
Sanırım kahramanımız gemiyi terk etti. <laughs>
İnanamıyorum. Böyle kötü hissettiğim için hiç bu kadar sevinmemiştim ben. Aa, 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 aa.
Ve Bambi yeniden körfeze açılıyor.
İnanamıyorum. Bu harika. O ne yapıyor öyle? What?
Seni balık yemi yapacağım. Seni ve bu kötü güneş panellerini, bu korkunç elektrik tribünlerini. Piranalarım onların hepsini yiyecek. Ve Membi yeniden bu körfezin hakimi olacak. Benim Membi'm. Onu tehlikeye atmaya nasıl cüret edersin? Hayır durun, hayır. Hayır beni yemeyin, hayır. Uzak durun benden. Babanızı dinleyin. Bırak beni seni kaba şey.
Üzgünüm Smith. Galiba yanlış kayaya tosladın. Hayır. Dur, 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 dur. Baksana. Umarım deniz yemeği seversin. Bekle, bekle. Daha iyisi de var. Galiba son vapuru kaçırdın.
Pekala dostum, kötü haber bugün hapse giriyorsun. İyi haberse ülkenin en modern hapishanesine.
Hayır.
Aa, size her gün mektup yazacağım Bay Smith.
Sanırım deniz tutması sorunu yenmişsin ben. Aferin.
İtiraf etmek çok kötü ama Gwen'in ufka bakma taktiği sahiden işe yaradı.
Hem mecazi hem de gerçek anlamda.
Membi'yi batırdığım için çok üzgünüm büyük baba.
Ha, hiç sorun değil ben. Membi gitmiş olabilir ama benim değerli anılarım hala benimle. Ve acı sos da öyle.
Ufka bak büyük baba.
Doğru.